Diyor, belaya uğramış biri var mı? Şimdi biz belada mıyız değil miyiz? Yok, ben çok iyiyim. Devamlı dans ediyorum. Şeye de çıkıyorum balkona, karşıki komşulara da hadi bakalım size bir saz çalayım diyorum falan. Ben bilmem. Ben öyle bir şeyle karşılaşmadım şu ana kadar. Karşı komşu bize saz maz çalmadı yani. Allah'tan da çalmadı yani. Çünkü bizim sazdan cazdan da bir işimiz yok da. Millet ne biçim birbirini teselli etmek için İtalya'da, İspanya'da uygun. Sen aç evladım elini de sana bir dua yapayım de de karşı balkondan bir dua yolla yani. Anlıyor musun? Allah'a yalvar. Ki yalvar, Rabbine yalvar demiş. Sen şimdi ne diyor bak, belaya uğrayan var mı diyor. Belaya uğrayan var mı? Şimdi ben beladayım. Ben Berat gecesi cemaatla namaz kılamıyorsam, camide toplanamıyorsam, binlerce insanla sohbet yapamıyorsam, aminler, cemaatle sesli aminler duyamıyorsam, ben beladayım abi. Ekonomik olarak, şu olarak, bu olarak pek şu an için aç açık değilim ama o da yavaş yavaş yüzünü göstermeye başlıyor. Herkes armut gibi işler dökülürse ne olacak? Herkesin işi dökülürse. Benim de bir telif ücretim var. Adam da onu veremem derse ne olacak? Ben de ağzımı havaya açacağım. Hiç ağzımı havaya açmayacağım abi. Ben ellerimi Berat gecesi Allah'a açacağım abi. Tamam mı? Benim Allah'ım var. Rızkımı bana telif ücreti veren adam vermiyor. Sebep oluyor. Sebeplere tevessül ederim ve teşekkür ederim. Ama ben Allah'a dua ederim abi. Bitti. Belaya uğramışık. Benim dinimin belası daha mühim. Cuma cemaate gidemiyorsun. Cuma'ya gidemiyorsun. Mübarek gecede toplanamıyorsun. Daha ne arıyorum ben? Bela olarak. Ondan sonra e, torunumu öpemiyorum. Bir metre iki metre yanaşam, yanaşmamaya çalışıyorum. Onu da tam beceremiyorum ama e, öpemiyorum, öpmüyorum. Bu sorun değil midir yani? Şimdi bir insan çocuğunu, torununu bir koklayacak, cennet kokusudur diyor hadis-i şerifte. Niye koklayamıyorum? Bu bela değil midir? Eve marketten bir şey ısmarlamıyorsun. Ismarladım kapıda dezenfekte edeceksin, poşeti çıkaracaksın, eşyayı bekleteceksin sekiz saat dışarıda bilmem ne içeri sok. Poşeti gördün mü sanki katil geldi. E bu bela değil midir? Ey Müslümanlar, siz belada değil misiniz? Sırf bana mı vurdu bu? İşte Mevla buyuruyor. Belaya uğrayan var mı? Yok mu? Bana dua etsin, afiyet vereyim. İşte salı akşamı, salı. Ne zaman diye sorma. Ha bu salı. Sen Şaban'ın on beşi deyince hesap edemezsin. Ha bu salı. Belan var ise kapıma gel diyor. Afiyetin, şifanı bende diyor Allah Teala. İbn-i Mace hadisi ya. Ben mi uyduruyorum? Ela keza, ela keza hatta yatlu'al fecr. Başka sıkıntın varsa, hanımınla aran bozulduysa, işte erkekler, kadınlar evde çok kaldıkları için. Bilmiyorum. Çin'de mi de hep boşanmışlar ama bizde öyle bir şey pek duymuyorum. Bizimkiler idare eder. Bizim millet öyle bakarsa ki ben hanıma muhtacım. Hanım bana, bizimkiler ne zaman kavga yapar biliyor musun? Bağırıp çıkacaksa.
Bağırıp çıkacaksa nasıl olsa hanıma bir şey. Baktı ki çıkamıyor dışarı. Çıkamayacak. Ben hanımı idare edeyim. Hanım da dedi ulan ben de bu adamı idare edeyim. Dışarı çıkarsak hepten öldük. Onun için Türk milleti pratiktir. Hemen bir zeka geliştirmiştir. Ben pek evlerde çok kavga gürültü duymuyorum. Ya işin oluruna bakar bizimkiler. Şimdi kavga zamanı mı ya? Ya. Stres zaten. Dün doktor öyle diyor. Stres oldun mu diyor, başka hastalığa lüzum yok diyor. Bağışıklık sistemin diye bir şey yoktur diyor. Bir anda bağışıklığın çöker diyor. Ondan sonra sen efendim diyor, istediğin kadar bir çuval keçi boynuzu ye diyor. Hikaye diyor. Çünkü stres olmayacak. Stres olmayacak, sinirlenmeyeceksin. Sinirlenmeyeceksin kardeşim. Hay hay diyeceksin her şey. Olur diyeceksin ya. Bu da geçer yahu diyeceksin ya. En fazla biraz terbiyesizlik yapsın. Edep yahu diyeceksin ya falan. Vay bana edepsiz mi dedim bilmem ne lan hareketleri başlarsa. Estağfurullah diyeceksin falan. Ne yapalım abi? Geçineceğiz. Burası cennet değil. Ela keza, ela keza. Şu derdi olan yok mu? Bu isteği olan yok mu? Bu haceti olan yok mu? Evlenmek istiyorum. Eş bulamıyorum. Hafızlık yapıyorum. Kafam almıyor. Ezberlemek istiyorum. İşte efendim günahlardan kurtulmak istiyorum. İşte efendim ne bileyim anamın şifasını istiyorum. İşte ee, çocuğumun ıslahını istiyorum. Milyonlarca dert sayabilirim. Ve hacet ve istek sayabilirim. Hatta yatlu'al fecr. İmsak olana kadar Allah'ımızın tecellisi ve nidaları devam ediyor. Güneş batışından başlıyor. E böyle Allah Teala kabul etmeyecekse, vermeyecekse, isteyen yok mu diye nida eder mi ya? Şimdi bizim birimiz olsa böyle, efendim bana bir şey soran yok mu bilmem. Adam bir soru soruyor. Cık, ne bileyim arkadaş. Ha, o zaman ne diyorsun ki bana bir şey soran yok mu? Atladın ortaya. Şimdi Allah da benden bir şey isteyen yok mu? Adam bir şey isteyecek, imkanın yetmeyecek. Adam demez mi ki o zaman? Ne çıktın ortaya? E Allah-u Teala diyor ki benden bir şey isteyen yok mu? Sen ne istediğinde Allah veremeyecek? Haşa. E o zaman cimrilik var mı Allah'ta? Haşa. Acziyet, güçsüzlük var mı Allah'ta? Haşa. Unutmak var mı hani? Tamam dedi de unuttu. Haşa. Cehalet var mı Allah'ta? Haşa. Sen bir şey dedin de Allah anlamadı. Çözemedi senin ne istediğini. Haşa, haşa, haşa. İstersen hiç dua etme, kalbinden geçiriyor. Yeter ki seccadede bulun. Onun için gece böyle gece geliyor. Muhteremler. Efendim, yani çok hadis-i şerif Berat gecesi anlattım. Onları tekrarına giremem. Zaten o geceki sohbette olur. Ayşe annemizin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanından ayrılması. Berat gecesi affedilmeyecek günahlar. yirmi kadar günah. Onları geçen Perşembe gecesi ben size yayınlattırdım. Eski bir sohbetimdi. İnş- He?
Biz de sitemizde paylaşmışız. İster cübbeliahmethoca nokta t v sitemizden e, veyahut öbür işte Facebook'lardan falan linklerini bulursunuz. Ondan sonra ister Lale Gül tekrar versin. Çünkü neden? Tevbe etmeden çare yoktur. Mutlaka yani Berat gecesine kadar şurada iki günümüz bir şey kaldı. E, iki gün iki gecemiz bir şey kaldı. Tevbe edelim. Hani af olmayacak günahlar çok tehlikeli. İçkiye devam etmek. Ama ben içiyordum zaten. Ya içiyorsun mübarek adam. Beş dakika evvel Berat gecesinden evvel veya Berat gecesinin içinde bile tevbe etsen yine kabul ya. Bir daha içmeyeceğim de. Zinaya devam ediyordum. E etmeyeceğim de. Ana babamı kırmıştım. E tamam düzelt. Kırdığın çanakları düzelt, döktüğün sütleri temizle. yirmi tane günah var. Bunlar af olmuyor. Af olmuyorsa, af olmuyor diye adam gavur olsa, Müslüman olsa af oluyor. Yani af olmuyor derken bu günahlara tevbe etmeden Berat gecesine girer çıkar, günaha devam etme niyetindedir. Tevbe etme niyetinde değildir yani. Tevbe etmemiştir. Bunu konuşuyoruz af olmayan derken. E ben zaten af olmuyorsam ne dua edeyim? Ya kardeşim onu mu dedik sana? Niye her şeyi yanlış anlıyorsun? Berat gecesinde bile affetsen, tevbe etsen kabul edeceğim diyor. Ama ısrar edersen ben bu günahı bırakamam abi. Bırakamam Allah'ımı kan. Ben bırakmayacağım. Ya kardeşim sen bırakacağım diye tevbe et. Allah belki kalbine bir soğukluk verir, bir daha nasip etmez. Tevbe et ya. Ne inat ediyorsun? Bu gecede reddolunmak mı istiyorsun? Ya